Hakemlerinin oyun alanına gelmesini bekliyoruz. Nazım Sangare ekranda. Geçen sezon 21 maçta bir gol atmıştı Nazım. Ve yeni transferlerimizden Steven Caulker. Geçen sezon Alanyaspor formasıyla 37 maçta 4 gol atıp 2 de asist yaptı. Kariyerinde Tottenham, Southampton, Liverpool, Queen's Park Rangers gibi takımlarda forma giydi Steven Caulker. Mbwana Samatta bugün futbol takımımızda en uçta görev yapacak olan isim ve Attila Szalai. Her dakika sahada kaldı. İrfan Can Kahveci bugün ileri üçlünün sağında görev yapacak. Fenerbahçe'mizde Kasımpaşalı oyuncular ve maçın hakemleri de oyun alanına geldiler. Artık karşılaşmanın başlamasını bekliyoruz. Birbirlerine başarı dilediler. Son kontroller yapılacak ve karşılaşma birazdan başlayacak. Yardımcılıklarını Önder Çalış ve Mücahit Değirmenci yapacak. Serkan Ergün'den tamam işaretini bekliyoruz. Ve ilk düdük geldi, maça Fenerbahçe'mizin vuruşuyla başlandı. Ferdi'ye doğru bir pas. Biraz hızlı top. Taç kullanacak şimdi Kasımpaşa Feyzi ile. Feyzi'den pas. Yusuf'a, Yusuf orada araya girmeyi başardı. Şimdi derinlemesine pas. Samatta topa doğru hareketlendi ama top kaleci Harun'da kaldı. Yolu karşıladı. Yusuf yerden oynadı. Ceza sahası önünde hemen gitti. Yardım Ozan ve topu kazanıyor Ozan. Samatta pası aldı. Samatta'nın topuna bir müdahale şimdi. Breçka atağa katıldı. Nazım'a Nazım. İrfan Can'a dön. Volker'la oynadı. Lemos. Lemos'tan pas Ozan'a. Ozan'a baskı var. Tirpan'dan Ozan iki rakibin arasından çıkabilecek mi? Oyun devam etti. Arda'dan pas sağ kanada Yusuf'a. Yusuf uzak mesafeden kaleyi düşündü. Berke'den sekti top. İkinci pozisyon. Pas hareketlendi. Son çizgi şimdi Nazım ortaya çevirdi. Kaleciden sekti top. İkinci pozisyon. Uzaklaştırıyor Tarkan. Bu topu beklemiyordu Harun. Kasımpaşa savunması güçlükle uzaklaştırdı topu. Şimdi Lemos.
Son hatamız devam edecek. Dördüncü dakikadayız. Sosa köşe vuruşunu kullanmaya giden isim. Ortasını kale alanına doğru geldi top. Savunmadan sekti. Şimdi Sinan şut şansı var. Sinan'ın vuruşu. Top oyun alanının dışında bu kez diğer kanattan köşe vuruşu kullanacağız. Sinan Gümüş vuruşundan sonuç alamadı. Sosa köşe vuruşunu kullanmaya gitti. Paslaşarak kullandık Sinan. Sinan kale alanına doğru çevirdi. Savunmadan sekti top. Şimdi Nazım. Nazım bıraktı. İrfan Can'a. İrfan Can baktı ceza sahasına. İrfan yaptı ortasını arka direğe doğru. Biraz yüksek top Kolkır için. Kalesi var. İrfan takip etti. Son temas. İrfan'dan diyor karşılaşmanın yardımcı hakemi.